Hani sen bana susuyorsun ya, bilmiyorsun hikâyem olduğunu. Ruhuma açtığın kapıları kapayıp, düşlerinden aldığım ışığı karartıp yüreğinle kurutuyorsun ağlayan gelin çiçeklerini. Senden kalan bir gülün gövdesinde bir umut deyip tutunuyorum. Yokluğunla titreyen dallarını, yapraklarına konan kelebekleri, bulutların merhametini, gökkuşağın kalbini, hasretimin sessizce dokunduğu dağların bana şiir okuyan yamaçlarını, yılkı atlarını, sel sularını, onarılmayı bekleyen minareleri, muhacir evlerin ayakta kalan yorgun duvarlarını, mahalleyi, şehri, ülkeyi, yeryüzünü hayalinle süslüyor parmaklarım. Hani sen bana susuyorsun ya, bilmiyorsun hikâyem olduğunu. Tebessümün renginde beyaz yok, mavi yok, kardelen ve su. Alabildiğine uzanan ufuklarda deli kırmızı yok. Çoğalan rüya, çığlığı duyulmayan, dudakları morarmış, dağları dumanlı bir gezginim ben. Yanılgısını yorgan, korkusunu yastık yapan, bu çağın dikenli tellerinde avuçları parçalanmış bir adam, sus bakalım, gün gelince o feryat çağırmayacak mı ayaklarını? Hani sen bana susuyorsun ya, sus bakalım, susacak mı perdeler? Uzun ve sonsuz bir muamma bizimki. Geceden gündüze doğru, topraktan denize, gökten güneşe, o eski zaman yağmurlarıyla damlaya damlaya Leyla oluyorsa dergahımda gözlerin, suskunluğun neye yarar? Gece gündüz tükenmişim yollarda. Ne ceylanlar beni anlıyor şimdi, ne sessizlik, ne yalnızlık, ne rüzgar. Sen ki 40 kelimeden filizlenip hayatımı kuşatan, 40 hicran tohumunun tek çiçeğisin yurdumda açan. Dualarımın esrarlı elçileri, yeryüzünü saklıyor ısırganlardan. Bir kadın kendini aynalarda aramaya başladıysa gün boyu, bir tahta bavuldur yüreği şimdi, hikayemi meczuplara anlatan.
Gün gelir görürsün evlerin neden duman tütmüyor bacalarından. Bir bakarsın pencerelere, yok yerinde. Bir bakarsın kapılar. Saçlarını savurdu da yeryüzü, tülbentlere sarıp umutlarını, saklarsın gecenin kuytularından. Nihayetinde bütün şiirleri. Çağın en vefasız sözcüklerinden alıp gider yaslı kelimeleri. Bir kadın kendini aynalarda bulmak için ağlar durur her akşam. Hani sen bana susuyorsun ya, bilmiyorsun hikayem olduğunu. Gün gelir okursun sararmış defterlerin sahipsiz kalan yapraklarında. İşte o gün susar içinde şarkı. Kongo nehrinde Afrikalı bir kızın saçları gömülür derin kumlara. İşte o gün arşivleri açılır, tarihi yazılır bu hikayenin. Atlasımda ömrü yalnızlık olan kırmızı bulutlar düşer sulara. İşte o gün müsemma çizgilerde civan perçemi olur ellerin. Yakamozlar öper ayaklarını, açılır önünde Vardar Ovası. Kalkandere'de şahlanan atlar, Prizren'de bulur toynaklarını. İzlerinde hasret kalan yollarda. Hani sen bana susuyorsun ya, sanma ki gezginler hatırlayacak, efsaneler anlatacak yadını. Bu hikaye öksüz kalırsa bir gün, gönüllerde, masallarda, dillerde, sus bakalım, kim bilecek adını? Hani sen bana susuyorsun ya, sus bakalım, kim bilecek adını?